Merhaba Koç Burcu. Bugün sekiz on beş Eylül arasına dair bir mini tarot açılımı yapacağım. Kısa tutmak istiyorum. Geçen haftaki videolar çok uzundu. Çok konuştum, <laughs> yoruldum. O yüzden biraz daha böyle mini bir açılım olarak yapmak istiyorum. Evet. Ee, Kupa Kralı, Para Ası ve Ay kartı geldi arkadaşlar. Fakat para ası ters geldi. E, bu da demek oluyor ki yani yakın zamanda bence bazı konularla ilgili duygularınızı kontrol altına almış, bir dengeye gelmiş, manevi olarak biraz daha kuvvetlenmiş bir noktadasınız. Ve bence şu anda yeni yatırımlar yapmak, yeni işlere başlamak, yeni insanlara bir şeyler vermek gibi bir noktada değilsiniz. Bence hala gücünüzü ve duygusal kontrolünüzü biraz daha oturtmaya çalıştığınız bir safhadasınız hayatınızda. Çünkü parası normalde yeni yatırımlardır, yeni konulara yatırım yapmaktır, bir şeyleri mükemmelleştirmektir, zenginleşmek için harekete geçmektir. Yani elinizi taşın altına koymaktır gibi anlamları vardır. Fakat şu an biraz daha bence yani bolluğunuz, bereketiniz var ama kendinize kadar. Çok da yatırım yapmak, bir yerlere dağıtmak istemiyor olabilirsiniz. Zaten var olan kaynaklarınızla bence şu anda mutlusunuz diye düşünüyorum. Ee, ya da yani tabii çok negatif anlamları da vardır böyle corruption, yani hani maddi çöküş ya maddi çöküş derken böyle bir hani negatif bir işte hilekarlık vesaire gibi ama yani kupa kralıyla birlikte geldiği için öyle bir anlam kesinlikle çıkmıyor burada. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi potansiyel gelecekte ise ay kartı geldi arkadaşlar. Yani şu an her ne kadar kendi duygusal ve duygu dünyanız içerisindeki kontrolü sağlamaya çalıştığınız, kendi ekosisteminizi organize etmeye çalıştığınız bir yerde olsanız da yakın gelecekte belki de işte yani belirsizlikler var değil mi? Yani ne, neyin ne olacağı çok belli değil. Potansiyel yakın gelecek diyorum. Hep belirttiğim gibi yine belirteyim. Tarotu bir fal olarak yorumlamıyorum. Burada da hani beni o şekilde dinlemeyin lütfen. Ee, olabilecek olasılıklar ihtimali üzerine konuşuyorum tabii ki. Yani düşen kartları yorumluyorum ben burada sadece. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, kesinlikle şu anda bir e, manevi tatmin ya da bir tamamlanma, artık hani elimdekiyle mutlu olmayı öğrenmeliyim ya da öğreniyorum gibi bir duygu, bir psikoloji hakim burada. Çünkü kupa onlusu geldi para asının, ters para asının açılımına. Her neye yatırım yapmıyorsanız ya da işte her ne konuda artık risk almıyorsanız şu anda böyle mutlusunuz sanki. Yani ve bu süreci de böyle yaşamak istiyor gibisiniz. Yakın geçmişte dediğim gibi bazı türbülanslar yaşandıysa Kupa Kralı'nın açılımına çünkü güneş kartı ters geldi. Belki bazı umutsuzluklar vardı, kaygılar, korkular vardı. Bunların üzerine çıkmayı başarmış gibi görünüyorsunuz. Yani en azından bir dengeye gel- gelmiş olduğunuzu ve şu anda da bu dengeyi daha sürdürülebilir kılmak için bir e, harekat planı oluşturduğunuzu düşünüyorum ben açıkçası.
Şimdi yakın gelecekte de ay kartının açılımına e, değnek sekizlisi ters geldi. Kesinlikle bence yani belirsizlikler var ve siz de acele etmiyorsunuz. Böyle bir momentum, bir dinamizm, bir işte hani yanlış bir atılan adıma teş- teşebbüs etmek ya da işte yani bir atılım yapacak enerji henüz ortalıkta yok, öyle gö- görünüyor şu anda ki bence çok da doğru bir strateji olur. İki tutulma arasındayız. Şu an bence hakikaten e, elimizdekinin ne olduğuna bakıp iyice bir değerlendirip neye, ne yöne gitmek istediğimizi belirlemeye çalıştığımız bir evredeyiz. O yüzden sekiz on beş Eylül arası da sanki sizin için böyle bir geçiş süreci olacak gibi görünüyor. Evet, yol gösterici kart olarak da statü kartı geldi ki bu kart da Jüpiter destesinden gelen bir kart arkadaşlar. Yani şans destesinden gelen bir kart. Bana kalırsa yani neye yatırım yapmak ya da ne, ne yönde ilerlemek isteyeceğiniz konusunda hakikaten bir e, tefekkür süreci içerisindesiniz şu anda ve elinizdekilerle yetindiğiniz, elinizdekilerin bolluğunu, bereketini hissettiğiniz bir evredesiniz. E, yani kendi önceliklerinizin farkındalığıyla ilerlemeniz gerekiyor e, önümüzdeki hafta içerisinde bence. Maddi veya manevi, duygusal yahut materyal kaynaklarımızı, enerjimizi en sağlıklı biçimde öncelikle kendimiz için ve önceliğimizde olan insanlar için kullanmak ve değerlendirmek gibi bir böyle bir stratejik bir durum analizi yapacaksınız gibi görünüyor bana burada. Çünkü statünüzü bence korumak ve aynı zamanda da statünüzü büyütmek istediğiniz bir evredesiniz siz şu anda. Yani hem dediğim gibi o içinde bulunduğunuz statü, statünün keyfini yaşamak istiyorsunuz. Hem de yani bu statüyü gerçekten hak edecek insanlara dağıtmak, vermek, sunmak enerjisi içerisindesiniz bana kalırsa. Dediğim gibi yani şansınızı da doğru yerlere, doğru insanlara, doğru kaynaklara dağıtmak gibi bir ya da o dağıtımı kimlere yapacağınızı bulmak ya da işte iyice bir düşünüp, ya çok da düşünce kartı da görmüyorum burada ama şöyle söyleyeyim, acele etmiyorsunuz sevgili Koç burcu. Yani dediğim gibi biraz daha böyle yani keyfini çıkarıyorsunuz şu an kendi duygusal dengenizin, materyal, maddi dengenizin, kendi bolluğunuzu hissederek işte dediğim gibi yani çok acele etmeden, bir yerlere gitmeye çalışmadan evde olmanın keyfini çıkarttığınız bir hafta gibi geldi bana. Şimdi burada mürekkep balığı geldi ruh hayvanı olarak. Şimdi bu su hayvanı demek ki yani şöyle tarafları olabilir mürekkep balıklarının. Şu an bence siz özgüveninizi oluşturduğunuz, yani bazı bakımlardan, bazı konulardan kendi kişiliğinizi bence yeniden yapılandırdığınız ve inşa ettiğiniz bir e, süreçtesiniz. E, yani kendi kişisel gelişiminizde çok önemli bir e, dönüşüm, değişim haftasından geçeceğinizi düşünüyorum ve bu böyle çok büyük olaylarla olmayacak bence. Çok böyle hani zaten ay kartı da geldiği için değnek sekizlisi de geldi ay kartının açılımına ki değnek sekizlisi ters geldi. Yani bir aceleniz yok, bir dinamizm, işte bir enerji, gereksiz yere kendinizi oradan oraya atmak, o insandan bu insanla iletişime geçmek, çok sosyalleşeceğinizi düşünmüyorum. Böyle içten içe yavaş yavaş kendinizi pişirdiğiniz, kişiliğinizi yeniden e, oluşturduğunuz ve böyle hani bildiğiniz, bildik sulardan o yeni bilinmeyen sulara daha böyle belki yer yer çok rahat hissetmeseniz de böyle bir artık hani bir okyanus değişimi gibi bir şey var bir mürekkep balığı olarak sizin için. Ki o okyanus ve su değişimi bence sizi size çok iyi gelecek. Kendinizi büyütmeniz için kendi kaynaklarınızın, değerlerinizin, zenginliğinizin farkındalığıyla ve bununla, bunun farkındalığından gelen duygusal kontrolü de tesis ederek, dediğim gibi yani kişiliğinizi yeniden sanki yapılandırdığınız, belki gereken yerlerde kontrol, öz kontrol e, sergilediğiniz bir sürece geçiyor gibisiniz. Bence yani gerekli bir hamle gibi görünüyor bu. Çünkü dediğim gibi yani var olan statünüzü koruyabilmek ve bu statüyle aynı zamanda doğru insanlarla paylaşabilmek ve o insanlarla haklı, hakkaniyetli aktarımlar içerisinde, değiş tokuş enerjileri içerisinde olabilmek için şu an bence biraz daha dediğim gibi o kişiliğinizi yeniden yapılandırma sürecinde biraz geri çekilmek, kendi dünyanızda alttan alta bir şeylerin yavaş yavaş değişimine izin vermek ve işte dediğim gibi bu bir yeni sulara geçiş süreci ise oraya da böyle hızlı hızlı akmak değil de yavaş yavaş acele etmeden kendimizi o yeni suların tuz seviyesine, işte bilmiyorum ki chemical oranlarına <laughs> alıştırarak ilerlemek sen, sanki sizin için en doğrusu. Ki burada da kendi yaşam amacınıza dair yeni farkındalıklar, hayattaki amacınıza dair yeni öngörüler, sezgiler de size ulaşacak gibi görünüyor. Bu süreci siz bir yandan yaşarken. O yüzden bence önümüzdeki hafta sizin için böyle yavaş yavaş değiştiğiniz, piştiğiniz, başka bir spiritüel, manevi statüye doğru artık harekete geçtiğiniz ve kişiliğinizi yeniden yapılandırdığınız, yani büyümek istiyorsunuz çünkü. Bence manevi bakımdan daha kontrollü ve kendi daha özgüvenli olmak istiyorsunuz bana kalırsa. O yüzden bunun içinde gerekli discomfort dediğimiz o hani rahatsız belki yeniliklere açık olmak. Bu yenilikler de geri çekilmek olabilir sizin durumunuzda. Çünkü koçlar yani genelde çok sosyaldirler.
Ya belki geri çekilmek olabilir biraz daha sosyal dünyadan ve kendi kaynaklarımıza, önceliklerimize dönerek bunu yapacak olabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili Koç burcu. Evet, dediğim gibi kısa tutmak istiyorum açılımları ve burada bırakacağım. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın.